Herkese merhaba, ben Arda. Bugün yeni bir satranç videosunda karşınızdayım. Bu videomuzda satranç taşlarının puanlarını öğreneceğiz. Evet, başlıyoruz. Önceki dersimizi tekrar etmiş de olmak için kale. Kale 5 puandır arkadaşlar. <clears throat> Sıradaki taşımız at. At 3 puan arkadaşlar. Sonra fil. Fil de 3 puan at gibi. Bir saniye bunları koyayım. Arkadaşlar şah yani alınmaz. Herhangi bir taşta alamayacağız. Alamayacağımız için şah yani puanı yoktur diye düşünürüz. Yani sonsuz. Şah alınmaz, mat edilir yani. <clears throat> Şunları da düzelteyim. Vezir. Vezir şahtan sonra en güçlü taştır. Yani 9 puan. Evet, bunlar da yine at, fil, at, fil, kale gibi. Piyonlar yine 1 puan. Hepsi siyahlarda, beyazlarda 1 puan. Evet arkadaşlar. Şimdi fille atlarla ilgili size bir şey daha söylemek istiyorum. Fil ve atlar farklı zamanlarda güçlü olurlar yani. Atlar kapalı konumlarda daha güçlülerdir. Filler ise açık konumlarda daha güçlülerdir. Evet. Arkadaşlar siyah taşlar ve beyaz taşlar arasında puan farkı yoktur. Beyazlarla siyahların arasındaki en önemli fark maça beyazların daha önce başlamasıdır. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.